Hoş geldin teyzeciğim. Sağ ol aşkım. Sahilde gelirken Sinan'ı gördüm. Denize bakıyordu. Dalgın dalgın bir sıkıntısı mı var? Ya son zamanlarda evde göremiyorum onu. Ehliyetini aldı mı? Yani bildiğim kadarıyla almadı. Aman dikkat edin de ehliyetsiz araba kullanmasın yine. Yok canım yapmaz öyle bir şey. Babamın onu affetmeyeceğini bilir. Evde kimse yok mu? Senin olanlardan haberin yok değil mi? Neyden haberim yok? Nesim ve Fatma gittiler. Aa, gönderdiniz mi? Çabuk anlat bana ne oldu. Ya biz bir şey yapmadık, kendileri gitti. E sen niye mutsuzsun kızım? Gitmişler işte ne güzel. Ya mutsuzum. Çünkü babam bizi suçlayacak. E haksız değil Tubiş. Yani gizli gizli halletmen gerekirken sen aleni bir şekilde kıza saldırıyordun. Ay teyze bir de sen başlama lütfen. Aman ya. Ben de aptal gibi Cem'i işe aldım. Nesrin yokken Cem'i ne yapacağız ki? En iyisi ben konuşayım da göndereyim onu. Ay yok bir dur sen bekle. Gönderme şimdi. boş e boşu boşuna maaş mı ödeyeceğiz adama? Özel bir şey konuşuyorsanız ben gideyim. Ay yok özel bir şey konuşmuyorduk. Tuba, Nesrin'le Fatma'nın gidişini anlatıyordu bana. Allah gittikleri yerde mutlu mesut etsin onları. Gerçi annem onlar için şimdiden meraklanmaya başladı bile. Selda'da şu kadarcık akıl varsa o kızı bu eve sokmaz. Ay yok Selda getirmez onları bir daha buraya. Sanmıyorum. Gereken yardım yapılırsa Selda'nın acıması için hiçbir gerek kalmaz. kendiliğinden gitti. Ne diye zorluyorsun demezler mi? Kendimi bir türlü işe veremiyorum. Kahretsin. En iyisi çıkıp biraz hava almak. Efendim Selçuk. Kerim merhaba. Merhaba. Müsait misin? Müsaitim söyle. Seninle konuşmam gereken bir konu var. Ama aramızda kalacağına söz vermen gerek. Tabii ki. Bana çocukların hesabında alışılmışın dışında bir hareket olursa söyle demiştin. Evet. Sana şimdi söyleyeceklerim legal değil. Sadece dostumuzun hatırına söylüyorum. Ama kesinlikle adımı hiçbir yerde zikretmeyeceksin. 40 yıllık hukukumuz var Selçuk. Seni riske atacak hiçbir şey yapmam biliyorsun. Şimdi söyler misin lütfen ne olduğunu? Tuğba'nın hesabından Handan Yılmaz adına yaklaşık 30 bin liralık havale yapıldı. Tuğba'nın hesabında büyük oynamaları olmadığı için dikkatimi çekti. Sana söylemek istedim. Haber verdiğin için teşekkür ederim. Ne adından ne de verdiğin bilgiden kimsenin haberi olmayacak, merak etme. Tamam, bir ara buluşup bir şeyler içelim. Tabii ki olur. Oşekal, Handan, Tuğba'dan nasıl para ister? Şimdi çocuklar, teyzesini zor durumda bıraktığımızı düşünecekler resmen. Beren, ben çıkıyorum kızım. Hadi sen de hazırlan, birlikte çıkalım olur mu? Tamam. Ben eve gideyim de halledecek işlerim var. Sonra akşam yemeğe gelirim olur mu? Gel ama mutlaka. Gelir, gelir. Hoş geldin teyzeciğim. Sağ ol aşkım. Sahilde gelirken Sinan'ı gördüm. Denize bakıyordu. Dalgın dalgın bir sıkıntısı mı var? Ya son zamanlarda evde göremiyorum onu. Ehliyetini aldı mı? Yani bildiğim kadarıyla almadı. Aman dikkat edin de ehliyetsiz araba kullanmasın yine. Yok canım yapmaz öyle bir şey. Babamın onu affetmeyeceğini bilir. Evde kimse yok mu? Senin olanlardan haberin yok değil mi? Neyden haberim yok? Nesin ve Fatma gittiler. Aa gönderdiniz mi? Çabuk anlat bana ne oldu. Ya biz bir şey yapmadık kendileri gitti. E sen niye mutsuzsun kızım? Gitmişler işte ne güzel. Ya mutsuzum. Çünkü babam bizi suçlayacak. E haksız değil Tuğbiş. Yani gizli gizli halletmen gerekirken sen aleni bir şekilde kıza saldırıyordun. <laughs> Ay teyze bir de sen başlama lütfen. Aman ya. Ben de aptal gibi Cem'i işe aldım. Nesrin yokken Cem'i ne yapacağız ki? En iyisi ben konuşayım da göndereyim onu. Ay yok. yok. Bir dur sen bekle. Gönderme şimdi. E boşu boşuna maaş mı ödeyeceğiz adama? Özel bir şey konuşuyorsanız ben gideyim. Ay yok özel bir şey konuşmuyorduk. Tuba, Nesrin'le Fatma'nın gidişini anlatıyordu bana. Allah gittikleri yerde mutlu mesut etsin onları. Gerçi annem onlar için şimdiden meraklanmaya başladı bile. Selda da şu kadarcık akıl varsa o kızı bu eve sokmaz. Ay yok Selda getirmiyoruz onları bir daha buraya sanmıyorum. Gereken yardım yapılırsa Selda'nın acıması için hiçbir gerek kalmaz. getir getiremem. O zaman evdekilere ne derim? Kendiliğinden gitti. Ne diye zorluyorsun demezler mi? Kendimi bir türlü işe veremiyorum. Kahretsin. En iyisi çıkıp biraz hava almak. Efendim Selçuk. Kerim merhaba. Merhaba. Müsait misin? Müsaitim söyle. Seninle konuşmam gereken bir konu var. Ama aramızda kalacağına söz vermen gerek. Tabii ki. Bana çocukların hesabında alışılmışın dışında bir hareket olursa söyle demiştin. Evet. Sana şimdi söyleyeceklerim legal değil. Sadece dostumuzun hatırına söylüyorum. Ama kesinlikle adımı hiçbir yerde zikretmeyeceksin. 40 yıllık hukukumuz var Selçuk. Seni riske atacak hiçbir şey yapmam biliyorsun. Şimdi söyler misin lütfen ne olduğunu? Tuğba'nın hesabından Handan Yılmaz adına yaklaşık 30 bin liralık havale yapıldı. Tuğba'nın hesabında büyük oynamaları olmadığı için dikkatimi çekti. Sana söylemek istedim. Haber verdiğin için teşekkür ederim. Ne adından ne de verdiğim bilgiden kimsenin haberi olmayacak. Merak etme. Tamam. Bir ara buluşup bir şeyler içelim. Tabii ki olur. Hoşça kal. para ister. Şimdi çocuklar teyzesini zor durumda bıraktığımızı düşünecekler resmen. Beren, ben çıkıyorum kızım. Hadi sen de hazırlan, birlikte çıkalım olur mu? Ben eve gideyim de halledecek işlerim var. Sonra akşam yemeğe gelirim, olur mu? Gel ama mutlaka. Gelir benim. Arsız. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Seni. Kalbin vardı bir zamanlar kararttı onu ihtiras ve yalanlar hayallerinle soldu